Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hayvanları seviyor musunuz? Hayvanları düşünürken onları bir ev gibi, bir insan gibi bir bütün halinde düşünmelisiniz. Bir bütün halinde korumalısınız onları. Doğadaki her canlının doğada bir görevi vardır. Bitkilerin, hayvanların, insanların.
Mesela solucanlar toptan hava yapıyor.
Örneğin.
Arılar bal yapıyor.
Başka bilen var mı?
Ağaçlar oksijen veriyor.
Öğretmenim, kedilere her üç ayda bir aşı mı yaptırmamız lazım?
Şimdi hayvanlarla birlikte yaşıyoruz. Ee, size parazit bulaşma riskini göze alamayız. Biz aşı diyoruz, iç dış parazit aşısı diyoruz. Ama onlar ilaçtır aslında. üç ayda vücudunuzdan atılırlar, kedilerin vücudundan atılırlar. üç ayda bir sürekli tekrarlanır iç dış parazit aşıları.
Derinin tırtıklı olma sebebi ne? İç dış parazit yapıldığında o bölgeye neden dokunamayız ki?
Biliyorum onu.
Parazit insanlarda bulaşırsa ne olur?
Beslendiğini sanki.
Veteriner hekimimize teşekkür ediyoruz tekrardan. Şöyle bir çiçek takdiminde bulunmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Hepinizi ben çok sevdim. Sokak hayvanlarını koruyun. Kendinize iyi bakın. Geleceğiniz için çabalayın. Teşekkür ederim. Hepinizi çok sevdim.